Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu aralar sık sık video atamıyorum çünkü oyun içerik olarak biraz zayıf durumda. O yüzden genel rehberlerden aklıma gelenleri atmaya çalışıyorum. Umarım oyun içerik olarak daha da zenginleşir. Ben de her gün video atmaya devam ederim. Ama şu anlık sık video atamadığım için daha çok yayınlara önem veriyorum. Her gece saat 11, en geç 12 gibi yayındayım. Kick'te açıklamada linki var Kick kanalımın. Aynı zamanda Ramazan'da sahur özel Pro Clubs yayınlarımız olacak. Ramazan boyunca sahura kadar Pro Clubs oynayacağız. Geleneksel Pro Clubs yayınlarımız olacak. Bugün sizlere oyundaki en iyi ayarlar nelerdir? Hangi ayarları kesinlikle kapatmalıyız? Hangi ayarları kesinlikle açmalıyız? Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Hazırsak videoya geçelim. Ayarlara girmek için oyun ilk açıldığında bir kere sola geçiyoruz ve şurada ayarlar simgesi var. Oraya giriyoruz. Ayarlar, oyun ayarlarından, oynanıştan başlayalım. Ön ayarımız rekabetçi, şut desteği ve zamanlamalı bitiricilik. Bunun için kanalımda rehber videom var. Şut desteğini keskinlik kullanmanızı öneririm ama yeni başladıysanız önermem. Alışması biraz zor. Videoyu izledikten sonra ben bunu yapabilirim, kolaymış derseniz şutu bence keskinlikle kullanmak daha fazla gol attırtıyor. Özellikle plaseler ve trivelalar çok daha fazla giriyor. Aynı şekilde zamanlamalı bitiricilik de alışması zor ama alıştıktan sonra çok daha fazla gol atmanızı sağlayan bir mekanik. O yüzden zamanlamalı bitiriciliği de açık kullanmanızı öneririm. Ama oyuna çok yeni başladıysanız bunlar biraz daha ileri düzey şeyler. O yüzden zamanlamalı bitiriciliği kapalı, şut desteğini de destekli oynayabilirsiniz. Bu bir sorun değil. Pas kısmında hiçbir şeyi ellemiyorum. Ara pas, havadan ara pası, yerden pas desteği, bunlar hiçbir şeyi ellemiyorum. Sadece pası alan oyuncu kilidini geç yapmanızı öneririm. Eğer sizde geç değilse başka herhangi bir değiştirmeniz gereken bir şey yok pas kısmında. Savunma kısmında uzaklaştırma desteği yönlü, pas kesme desteği de açık. Fakat burada defans kısmı önemli. Şimdi eski savunma zaten rekabetçi olarak kullanılmıyor. Gelişmiş mi taktiksel mi oynamak tamamen size kalmış. Taktiksel bu sıralar biraz popüler. Yayıncılar ve prolar taktiksele geçmiş. Ben denemedim çünkü oyuna bir şeyleri bırakmayı sevmiyorum. Genel kontrolün bende olmasını seviyorum. Gelişmiş savunmada çarpıyla omuz atıyoruz. Kareyle tackle atıyoruz. Taktiksel savunmada oyun omuz mu atacağını yoksa tackle mı atacağını kendi karar veriyor. Ben oyunun kendi karar vermesini sevmiyorum bir şeyleri. O yüzden gelişmişten taktiksele geçmedim. Bu hafta sonu denemeyi düşünüyorum ama bu yine alışkanlık. Taktikseli deneyin. Eğer daha iyi gelirse taktikselle devam edin. Deneyip ikisinin arasında bir seçim yapabilirsiniz. Defans yapmak zor. Yeni başlayanların taktiksele daha çok alışacağını düşünüyorum. Çünkü tek tuşla defans yapabiliyorsunuz. Sadece kareye basıyorsunuz. Diğerinde iki tuş kullanıyorsunuz. O yüzden yeni başlayanlar taktiksel savunmayla başlayıp ona alışırsa muhtemelen daha iyi olur. Savunma kısmı da bu şekilde. Değiştirme kısmı. Şimdi burası önemli. Otomatik değiştirmeyi Hava topları ve boşta kalan top yapıyoruz. Diğerlerini oynamayın. En mantıklısı bu. Otomatik değiştirme hareket yardımımız yok. Sağ çubukta değiştirme klasik olacak. Şimdi sağ çubuk değiştirme referans. Ben de burada normalden farklı. Normalde herkes oyuncuyla ilgili oynuyor. Ben topla ilgili oynuyorum. Neden? 6 yıllık alışkanlık yine. Topla ilgiliye alışmışım, zamanında değiştirmişim bu ayarı ve oyuncuyla ilgili de asla ve asla switch atamıyorum. Hiçbir şekilde doğru oyuncuyu seçemiyorum. Buna alışmışım, bununla oynuyorum. Bence biraz daha kolaylaştırıyor switch atmayı. Çünkü topa en yakın oyuncuyu seçiyor. Yani genelde zaten topa en yakın oyuncuyu seçmeye çalışıyoruz ki direkt switch'i atıp rakibe tackle yapabilmek için. Eğer switch atmakta zorlanıyorsanız topla ilgiliyi size de öneririm. Bence deneyin. Ama herkes oyuncuyla ilgili oynuyorsa vardır bir bildikleri. Bence değiştirmeyin, ona alışın. Farklılık yapmaya gerek yok. Ama ben de burası böyle. Sonraki oyuncuya geçme yine klasik. Burada bu ayarı kesinlikle kapatın. Reaksiyon süresi düzenleyicisi kesinlikle ama kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Çünkü oyuna input delay ekliyor. Input delay nedir? Siz buraya çarpıya bastığınızda oyuna iletilme süresidir. Biraz daha gecikmesini sağlıyor bu reaksiyon süresi düzenleyici. O yüzden bu ayarı kesinlikle ama kesinlikle kapalı yapın eğer kapalı değilse. Onun dışında oyuncu kilidi aynı şekilde rehberi var. YouTube kanalımda oyuncu kilidi rehberi diye açık. Oyuncu kilidi yapmanızı sağlıyor. İleri düzey bir mekanik. Yeni başladıysanız kullanmanıza gerek yok. Kurtarış desteğini ellemiyoruz. Yere bırakıyoruz. Analog sprint kapalı. Tetik efekti kapalı bende. Gereksiz bir şey. Ve titreşimlerde klasik. Şimdi kamera mevzusu. Kamera mevzusu yine alışkanlıkla ilgili ama ben eğer yeni başladıysanız ya da daha bir kameraya bir alışkanlığınız yoksa alışırsanız rahat edeceğiniz 3 tane kamera söyleyeceğim. Birincisi eski 00. Eski 7.3 de yapabilirsiniz. Ama ben eski 00'ı beğeniyorum bayağı. Job'dan geçtim. Açıkçası oyunumu değiştirdi. Eski 00 veya eski 7.3. Diğer bir kamera ortak sezon 17'ye 3 ya da 20'ye 0 ya da varsayılan. Ortak sezonun hepsi neredeyse iyi. Varsayılan yapabilirsiniz. Özel yapıp 17-3 yapabilirsiniz ya da 20-0 yapabilirsiniz. Sahayı ne kadar uzaktan görmek istediğinizle ya da yakından görmek istediğinizle alakalı. Buna oyun içi bakıp karar verebilirsiniz. Üçüncü bir kamerada tele yayın 17-3. Bu biraz daha yakından oynamayı sevenler için. Ben tele yayında oynayamıyorum. Aşırı yakın geliyor. Kanatları falan görememek beni oynarken boğuyor bildiğin. O yüzden asla teleyayın oynayamıyorum. Ama eğer alışırsanız dribbling yaparken falan inanılmaz güzel bir kamera teleyayın. Teleyayın 17-3. Teleyayın varsayılan yine güzel kameralardan biri. Bu söylediğim 3-4 kamera dışında bir kamerayla oynamayın ama onlar güzel kameralar değil. Eski, ortak sezon ya da teleyayın. Bu üçünde yükseklik ve yakınlaştırmayı size kalmış olacak şekilde bu üç kamerayı kullanabilirsiniz. Burada uzak kenar odaklamasıdır, ceza sahası yakınlaştırmasıdır falan bunların hiçbirini ellemeyin. Ama kuvvetli şut yakınlaştırmayı bence kapatın. Gereksiz bir hem oyuna animasyon eklemiş oluyorsunuz, yakınlaştırma animasyonu, hem de diğer oyuncuları görememenizi falan sağlıyor. O yüzden kuvvetli şut yakınlaştırmayı da kapatmanızı öneriyorum. Şimdi geldik görsel kısmına. Görsel kısmında yine kesinlikle kapatmamız gereken birkaç ayar var. Bilgi grafiğini ben oyuncu adı ve göstergesi kullanıyorum. Şut barları falan sağ altta oluyor. Oyuncunun kafasında da isim yazıyor. Bu Boyut varsayılan gösterge soluklaştırması açık. Buralar okey. Başüstü göstergeleri oyuncunun playstyle çalıştığında başının üstünde o playstyle yanıp yanmamasını açık veya kapalı yapmamızı sağlıyor. Bir ara kapalı kullanıyordum. Oyunu kastırıyor gibi geliyordu çünkü. Özellikle PC'de. PC'deyseniz kapatabilirsiniz. Ama PlayStation'da çok yapmıyor gibi geldi. O yüzden açtım. Oyuncunun playstyle çalışıp çalışmadığını görmek için güzel bir şey bence. Sonraki oyuncuya geçme göstergesi dikkatimi dağıtıyor diyenler var ama bence L1'e basınca hangi oyuncuya geçtiğinizi görmek güzel bir şey. Ben de açık, kapalı yapabilirsiniz. Burada göstermek istediğim birkaç ayar var. Şimdi bağlantı izleme, pinginiz yükseldiğinde kırmızı bir şekilde gösteren, aynı zamanda sağa da pingi koymanızı sağlayan ayar. Bağlantı izleme, ping ve bağlantı göstergeleri yaparsanız oyun içinde pinginizi görebilirsiniz. Güzel bir şey. Bence açın. Oyun içinde kolunuzu görmek istiyorsanız, kolunuzu hangi hareketleri yaptığınızı falan görmek istiyorsanız açık, yalnızca giriş yapabilirsiniz. Sağ üstte kolunuz gözükecektir. Burada kapalı olmasını gereken bir özellik var. Hypermotion analiz grafikleri. Bunu kesinlikle kapatın. Çok gereksiz. Kim nereden kaç şut atmış, kaç topla nerede oynamış, bilmem ne gibi gereksiz. Oyuna fokusumuzu bozan, aynı zamanda da oyunu yavaşlattığına ve kastırdığına inandığım bir şey bu. Özellikle PC'dekiler kesin kapatsın. Hypermotion analiz grafiklerini %100 kapatın. Hiçbir faydası yok. Faydadan çok zararı var. O yüzden bunu kesinlikle kapatın. Burada başka değiştirmenizi gerektirecek bir ayar yok. Onun dışında PlayStation oyuncularına özel bir ayarımız daha var. Grafik modunu çözünürlüğe öncelik ver yaparsanız oyunun biraz daha performanslı çalıştığına inanılıyor. O yüzden grafik modunda çözünürlüğe öncelik ver yaparsanız daha iyi bir oyuna sahip olabilirsiniz diye söyleniyor. Ben de öyle. Öbür haliyle de oynadım. Biraz hak veriyorum. Bence biraz daha güzel gibi duruyor. Bunun varsayılanı bu değil. Çözünürlüğe öncelik ver değil. Çözünürlüğe öncelik ver derseniz grafik modunu biraz daha oyununuz performanslı çalışacaktır. Onun dışında tabii ki kol ayarı herkesin kendine özeldir. Alışkanlığı vardır. Ama bence alternatif olan, yani R2 ile koştuğumuz, R1 ile plase attığımız ve analogda da oyuncu oynattığımız kol ayarı en iyi ayar. Bence ona alışmaya çalışın. Aranızda R1 ile koşan, L1 ile koşan vardır eminim. Bence en güzeli R2 ile koşmak. Çünkü plaseyi atmak çok kolaylaşıyor R1'de. R2 ile koşmak da kolu tutma pozisyonumuza göre en rahat koşma tuşu oluyor bence. Tabii ki bu kişisel tercih. R1 ile koşabilirsiniz. İstediğiniz tuşla koşabilirsiniz. Bir sorun yok. Ama bence en uygun kol ayarı da bu şekilde. Buna alışırsanız en rahat oyunu böyle oynarsınız. Ayrıca bahsetmeden geçemeyeceğim eşleştirme ayarları kısmı var. Burası Ultimate Team'in içine girdiğinizde ayarlar kısmına gelip eşleştirme diyorsunuz. Burada PlayStation'dan oynuyorsanız çapraz oyunu kesinlikle ama kesinlikle kapatın. Yani hayıra getirin. Çünkü karşınıza bilgisayar oyuncusu çıkarsa hile gelme ihtimali yüksek.
O yüzden çapraz oyunu kesinlikle ama kesinlikle kapatın. Sadece PlayStation oyuncuları ile eşleştirin. Onun dışında yakın konumdan eşleştirme kapatıldığında pinginizin ya da oyun input lag'ınızın daha az olduğuna dair şeyler okudum. Rakipleri size daha pingi yakın rakipler attığına dair şeyler okudum. O yüzden bunu da kapattım. İtalyanlarla eşleşiyorum. Yine çok bir şey değişmiyor. Ama yine de bir şey diyorlarsa vardır bir bildikleri diye düşünüyorum. Buradaki iki ayarı da hayır hayır yaparsanız özellikle PlayStation oyuncuları daha iyi olacaktır. Ama PC oyuncuları çapraz oyunu kesinlikle açık oynasın. Ne kadar bilgisayarla eşleşmezseniz sizin için o kadar iyi. O yüzden bilgisayar oyuncuları çapraz oyunu açsınlar. Bu kısımda bu şekilde. Bugünkü videomda sizlere oyunda en iyi ayarları, kendim kişisel olarak hangi ayarları kullandığımı ve oyunu daha performanslı hale getirmek için hangi ayarları tercih etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Kick'teki yayınlarımı da bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.